i Hayatım, seni yeni ortamda tanıştırayım, Ejder Arcağım. Eşim Yasemin Karata. Çok memnun oldum onun Efendim Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum. Siz nasılsınız? Ee, yol yorgunluğu var tabii. Ee, oldukça yoğun bir gün geçirdik. Ve biraz da acıktım. O zaman buyurun masaya geçelim. Hem yeriz hem konuşuruz. Rasim abi, işler iyice karışıyor. Hayrola evlat, ne oldu? Bu yeni ortak tanıdık çıktı. Kimmiş? Kunduzi. Ne diyorsun Adem sen? Kunduzi mi? Bilmiyorum ama bilmiyorum. Ama iyice derinleşiyor iş. <laughs> Galiba uzun yıllar yurt dışında Londra'da yaşamışsınız. Doğru mu? Evet. Londra'nın puslu havası beni oldukça yordu. Orada bir ithalat ihracat şirketimiz var. Geçen yıl yüzde yedilik bir büyüme kaydettik. Ki bu oldukça önemli bir rakam. Fakat memleket hasreti ağır bastı. Dedim ben bütün bunları neden kendi ülkemde yapmıyorum? O yüzden sizinle ortaklık fikri gündeme gelince hiç tereddüt etmedim ne kadar tehlikeli olsa da. Abdullah'tan bahsediyorsunuz. Açık söylemek gerekirse ölümü hepimiz için şok oldu. Deli dolu bir adamdı ama işini iyi yapardı. Trafik kazasında kaybetmek büyük bir trajedi. Yine de Timur Karatan'la ortaklık fikri biraz tedirgin edici. E bu yaşımda ölmek istemiyorum ya. <laughs> Belli ki Abdullah'tan daha akıllısınız. Dikkatsizlik ve niyet olmadığı sürece başınıza bir şey gelmez diye düşünüyorum. Sizi Hayal kırıklığına uğratmayacağımı umuyorum. Bu halde yeni ortaklığımızın güzelliklere vesile olması umuduyla. Hmm. Yasemin Hanım, siz hiç konuşmadınız. Ortaklığımızı onaylamıyor musunuz yoksa? Ben sizi dinliyordum. İngiltere geçmişiniz çok ilginçmiş. Ah Londra, her gecesi, her günü birbirinden enteresan bir şehir. Oradaki günlerimi özleyeceğim sanırım. Bir de dikkatimi çekti. Türkçeniz hiç bozulmamış. Türkiye arkadaşlarımla iletişimimi hiç kesmedim. O yüzden paslanmadım. Ah, Timur Bey, sanırım haklı olarak Yasemin Hanım sıkılmaya başladı. Ben diyorum ki iş konuşmasını yerine bırakalım. Yarın? Size ofisimde misafir etmek isterim. Uzun uzun sohbet ederiz. Hem de birbirimizi yakından tanımış oluruz. Benim için uygun. Fuck us. you got? İyi Ece değil mi? Bir sorun yok. Evet evet uyuyor odasında zaten. İyi misin? Biraz kötü görünüyorsun. Yok iyi miyim? Biraz koşturdum da böyle şey oldu. Yoruldum. Çok teşekkür ederim. Rica ederim ne demek her zaman. Ee, ben anahtarı buraya koydum çıkıyorum. Tamam. İyi akşamlar. İyi akşamlar. benim tüm dünyam senle baban kızım. Seni kaybedemem. Yok abi, aklım almıyor. Vallahi aklım almıyor. Bilmiyorum. Benim de aklım almıyor. Böyle bir hamle beklemiyor. Olaya bak ya. Nereden nereye? Şimdi biz bu adamın dosyasına birlikte baktık. Sıradan bir insan dedik. Oto hırsızlığı, gasp, masp, tamam. İşte kimlik sahteciliği falan filan, eyvallah. E nasıl oluyor da bu adam Timur Karatan'ın ortağı oluyor? Biz neyi gözden kaçırdık? Yasemin Hanım ne yaptı? Ne yapacak abi? O da dondu kaldı yani sonuçta. Kunduzi'nin ilişkileri tahminimizden derin. Abdullah falan yem olabilir belki. Bizim asıl bu adamı çözmemiz gerekir Adem. Çözeceğiz abi. Bunu da çözeceğiz. Kunduz'u denen şerefsiz hesabını verecek. Yasemin'le ilişkisi. Abdullah'ın ölümü. Yeni piyon.